Arkadaşlar, bugün Car Dealership Tycoon'da karşınızdayım. İlk videom. O yüzden sizden bir şey istemiyorum. Şimdi hazırsanız videomuza başlıyorum. Şimdi ben kat bir alalım. Platform alalım. Sonra değiştirelim. Şunu koy diyelim. Ve elli T L para kazanıyoruz. Ee, buradan tıkladık. Sür dedik. Pa-, sür, yarış yap, para kazan diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sürüyoruz. Sürdükçe de para kazanıyoruz. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Evet. Sürdükçe para kazanacağız. Amacımız bu. Biraz buralar sıkıcı olacak ama neyse. Bu ne aga? Bunu bilmiyorum bak. Bu neymiş? Toplanabilir bir şey miymiş? Bakalım bakalım. Aa, kişilerin base'ini görebiliyoruz. E, güzelmiş. Uçak alanı. Havalimanı. Onlar onlar var. Şimdi ne var? Markette ne varmış? Ha. dört bine yeni araba. Ha, burada böyle bir şeyler var. Araba alabiliyoruz. Tamam. Bu ne? Yarış. Burs. Katılalım. Yeni araba alalım. Dükkan. Al. Garaj. Sür. Kaç tur? Bir tur oy verdim. Evet. Şimdi. Ha, kaç tur oldu ki? İki tur. Evet, iki kişiyiz. Bas gaza. O araba çok yavaş. Neyse gidelim, bitirelim. Bitirince para verir herhalde, değil mi? Kayganlık falan özelliği vardır diye tahmin ediyorum. Evet, rozet bir mil sür, altmış beş hıza ulaş. Başarımları geldi. Şimdi buradan ilerliyoruz. Dön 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 dön. Buradan böyle. Adam fark attı be. <laughs> Neyse ilerleyelim. Penguen, pengulin, pangolin var. Pangolin değil biliyorum arkadaşlar, penguen. Ama pangolin diye isim geldi, Allah çarpacağız, çarpmayalım. Şimdi ilerleyelim, ilerleyelim. İlerlemek güzeldir arkadaşlar. on bin para param var. on bin param olmuş. Ne hızlı be.
Markete gidip yeni araba alabiliriz şimdi. Ama bir para ne hızlı olduysa artık. altı yüz otuz dört, altı yüz kırk veriyor arabamız. altı yüz kırk iki, altı yüz, altı yüz elli altı, altı yüz yirmi iki. Şimdi kaç var? altı yüz elli dört, altı yüz kırk dört. Gittiğim hıza bağlı. altı yüz elli altı. Ne kadar çok maksimum hızla gidersek o kadar fazla para alıyoruz galiba. Ya da gittiğim düzlüğe falan mı bağlı acaba? Yok, hıza bağlı. beş yüz yetmiş geldi mesela. altı yüz, altı yüzü bıraktı, beş yüzlere düştü. beş yüz seksen, beş yüz altmış altı. Adam bu arada arkamızdan geliyordur. Şimdi farkı koyar. Basalım biz en iyisi. Devam edelim. altı yüz kırk sekiz, altı yüz kırk. Hani geliyor güzelce ne paralar. Şimdi bitiş çizgisine doğru yaklaşıyoruz. Aa, iki tur. iki tur. Tamam. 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 Allah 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 Allah. Çarpmayalım, çarpmayalım. Geldik. Birinci turu tamamladık arkadaşlar. Artık oraya gelince tamamlamış olacağız. Evet. Aa, altından geçiyor. Evet. Birinci turu tamamladık. Evet. Birinci tur tamam. Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar. Evet, ilerliyoruz. Ben falan döneceğiz de adam acaba nerede? Adam farkı koydu, ben adam bitirdi. Adam hemen arkamda olabilir. Aa, iki tur. Büyük ihtimalle adam bitirdi. Ama gidince göreceğiz arkadaşlar. İş binası. O orada çalışacağım. Neyse. Karda adamları geçiyoruz buzlu yolda. Penguin, peng, penguin, her neyse artık. Biz yarışımıza odaklanalım. İkinciyiz. Oha, kaç, kaç dakika olmuş? üç dakika. Oha aga. üç dakika olmuş yarış. Evet, ilerleyelim. Geldik, geleceğiz. Evet. Siz büyük ihtimal siz büyük ihtimalle bu videoyu izlemeyeceksiniz ama ben yine de çekiyorum. YouTuber olmak istemişimdir her zaman. Çekiyorum. İlerliyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle evet beş dakika oldu arkadaşlar. beş dakikadır yarıştayız. on bin paramız olmuş. Yeni arabayı alalım falan filan derken oha daha çok var aga.
Oğlum geldik geldik arkadaşlar. Allah çarpacağız çarp çarpmadık. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlerleyelim ilerleyelim. Evet. Araba da güzelmiş ha. Şu anlık başarımı almadık bakalım. Allah çarpacağız. Ve ay batıyor arkadaşlar. Ay batarken biz de yarışın sonu, sonlara doğru geliyoruz. Videonun da sonlarına doğru geliyoruz yavaştan. Evet. Büyük ihtimalle bitirdikten sonra yeni araba alıp bitireceğim videoyu da. Hadi. Hadi bitirdik, bitireceğiz yarışı. Evet arkadaşlar, bu arabayla bu yarışı kırk saatte bitiriyoruz. on altı bin. Oo, kaç paramız olmuş ya. Gidelim arabamıza. sekiz binimiz var. Ne alsak? yedi bin bu, yedi bin iki, yetmiş beş bin, iki bin beş yüz. yetmiş beş binlik ikinci sınıf bu arabayı alırım ben. Garaj gidelim, biraz sürelim. Hadi bakalım. Işınlan diyelim. Şuraya bir an ışınlanabilir miyim? Evet. Ben nereye geldim aga ya? Neyse. Of, ne güzel araba. Arabamıza bakalım. Of of. Jeep. En sevdiğim araba türü. Evet. O zaman tipe bak. Tipe bak. Yakında ben bu kadar kötü araba. Nasıl? Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ateş var. Neyse biz oyunumuza geçelim. Girelim. Birazcık daha. Evet. Şuradan ben bir çıkabilir miyim? Ben çıktıktan sonra ben bir ışınlandan bir bayire gidebilir miyim? Işınlan diyorum. Kadar falan filan değil. Bu yarışı. Ne yapmak istiyorum böyle? Ne? Ne? Ah, bayire ışınlan diyelim. Geldik arsamıza. Koş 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 koş. Hepsi geliyor. İkinci platformu alalım, evet. Değiştir. Şunu koy. Güzel.
Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim biz. Ne oldu anlamadım ama bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz.